Haya'nın nasıl şomağızlı olduğunu söyleyebiliriz ona. Ne söylerse gerçek oluyor. Hemen olmasa da gelecekte bir zamanda oluyor.
Ve bize inanacak öyle mi diyorsun? Ha?
Denemekten ne zarar gelir Zoha?
Burada ne yapıyorsun? Git buradan.
Ah, sadece bir şey söylemeye geldim.
Söylediklerini dinlemek istemiyorum, tamam mı? Aşağı in çabuk.
Bir kez olsun dinle artık şu kızı.
Söylediği hiçbir şeyi dinlemek istemiyorum. Hiç ilgimi çekmiyor. Her zaman keyfimi kaçırıyor. Kaybol.
Benden bir şey saklama.
Öyle bir şey yok. Başım ağrıyordu. Patronuma da söyledim. Eve gidip dinlenmem gerektiğini söyledi. Hepsi bu. Bu kadar basit.
Sana yemek getireyim. Sonra ilacını alıp uyuyabilirsin.
Hmm, tamam, bu harika. Lütfen yemeğimi getir.